Arkadaşlar, acil koduyla size bir video paylaşma gereği hissettim. Ee, videomuzun konusu şu. Videomuzun konusu şu. Yılan silahı değer kaybetmesin. Yani yılan silahı lobilerine ilgilendiriyor. İki, Ay Vadisi'ndeki e, metin dönen arkadaşları ilgilendiriyor. E, ve orada otav yapan arkadaşları ilgilendiriyor. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Eğer yılan silahlarınızın değerlerini, değerini kaybetmek, e, kaybetmesini istemiyorsanız ay ışığı sanrı parçasını lütfen, ben ne kadar lütfen desem de herkes bildiğini okuyacak ama aklı olan varsa diyeyim. Çünkü kimse de öyle ay ışığı şu an yok silahı. Aklı olan bu sanrı parçalarını, çünkü sadece oradan elde ediliyor ve nadir elde ediliyor. Ve o kadar kişinin arasından şanslı olacaksın ki sana atacak. Onu ilgilendiriyor. Ucuza atmayın. Yani bunun, bu ne demek oluyor? Ay ışığı silahlarının yaygınlaşmasını engelleyecek tek yöntem bu. Başka yok. Lonca bölgeleriydi. Marmara haricini bilmiyorum. Marmara ile anlaştılar mı? O e, üretim malzemesini adam veriyor mu vermiyor mu onu bilmiyorum. Ama burada lonca bölgeleri diye bir sorun yok. Herkes bir won'dan bile satıyor. O, o lobi kalktı ama ay ışığı sanrı parçası maalesef sadece farm yaparak üretilen bir şey. Bu silah deneyenler de mecburen bunu almak zorunda. O yüzden bunun yaygınlaşmaması için, yani yaygınlaşırsa elindeki silahlar çöp olacak. Bu çöp olmaması için bunu mümkün olduğunca çok pahalıdan kurun. Acil won'a ihtiyacın olsa bile. Çünkü bunu yapan adam, senin orada stoğunu gören adam. Bak mesela yedi yüz kırk won'dan. Bence az. Çok güzel şu an fiyatı ama bence gene az. Tanesini otuz won'dan kur abi. kırk won'dan kur. Şimdi sekizlisine ne yapalım? Sekizlisini üç yüz won'dan kurduğunu düşün. Tamam mı? Oradan on paket olduğunu düşün. Adam on denemeye ne verecek? üç K won. Doğru mu? Başka yok. O adam mecbur onu alacak. Deneyecek. Çünkü tekte geliyor abi. Gelen adam tekte geliyor. Tamam mı? Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Ben de şimdi artık bu saatten sonra elimdeki sanrı parçalarını her ürettiğimi tanesini otuz won'dan kurarak, yani sekizlisini üç yüz won'dan kurarak bunu başlangıcının fitilini ateşliyorum. Bu videoyu izleyen herkes kendi silahlarının değerlerini kaybetmesini engellemesi için mutlaka bunu yapsın. Bence böyle. Başka yoksa önüne geçemezsiniz. Ondan sonra çer çöp olur her şeyiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın.